Samsun'un Havza ilçesinde meydana gelen trafik kazasında yolun karşısına geçmek isteyen çifti ölüm ayırdı. Edinilen bilgiye göre Enis A yönetimindeki otomobil, Samsun'un Havza ilçesi Samsun-Ankara Karayolu Yenice Kavşağı'nda komşularını ziyaretten evlerine dönerken yolun karşısına geçmekte olan Asiye Demirci ve Osman Demirci çiftine çarptı. Çarpmanın etkisiyle Asiye Demirci olay yerinde hayatını kaybederken eşi Osman Demirci ise yaralı olarak kurtuldu. Olay yerine gelen acil servis ekipleri tarafından Osman Demirci Havza Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.